Mantar toplamaya geliyorlarmış. Biz de biraz toplayalım dedik. Biraz sonra yemek yiyeceğiz. Toplayalım, tadına bakalım. Bulabilirsek. Birkaç tane.
İyi ki doğdun abla, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar abla.
Hepinize teşekkür ederim. Ay ben iyi ki doğmuşum o zaman.
Buradakine gönderdim.
Ay bacacığım da yok.
Sana. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar abla.
Kesmiyor diyeyim Hasan, kes.
Tamam tamam kesmiyor hadi. Bak, dur dur dur.
Ay şeysi var.
Kesmiyor kesmiyor dur dur
Acele etme.
Dur.
şey kesiyorlar ya.
<laughs>
Pasta. Pasta.
Lan şu çek.
Dur lan beş lira vereceğim dur.
Ha git.
Düğünlerde
Bak bak
Pastamı keseceğim.
yaparlar pasta kesiyor.
bak bakalım kesiyor muymuş?
Kurtarayım alayım.
<laughs>
Kesiyor mu? Kesiyor mu?
O, o
Kesmiyor.
Gültekin bak.
duvara koy.
Kesti bak.
Kesti. Ha,
Bıçak bayağı
Evet
iyi.
keskinmiş.
kestik. Bıçağım kesti.
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın.
Ailecek yapılan o akşam muhabbetleri.
Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin sevdalı gelin, öldürdün beni. Sevdalara
Babamın yattığı yer gül bahçesi olsun istedik.
oy
Hep beraber düzenleme yaptık.
gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Beni koyup ya ellere varırsın, beni koyup ya ellere varırsın. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin Gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Ve vedalaşma zamanı. Herkes yavaş yavaş artık dönüyor. Hüseyin, babacanla gidiyorsun.
Gidelim artık, ne yapalım?
Güler bacım, kocan gidiyor diye mi ağlıyorsun?
Bülbülle ötersin yuvan mı yoktur?
Sevdiklerim gidiyor diye.
Bülbülle ötersin yuvan mı yoktur?
E, gelecekler, gelecekler. Aynen.
Yoksa benim gibi sevdan mı çoktur? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Günaydın. Kümbet'e tekrar geldik iki günlüğüne. Ve bugün Kümbet'te tekrar sonuncu günümüz. Okulun bahçesinde konakladık.
Yoksa benim gibi sevdan mı çoktur?
Yerimiz çok güzeldi. Mis gibi esintisi var.
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Her tarafı çevrili. Bize ait kocaman bahçeli ev oldu. Yine bugün çok güzel.
Sar altın yaptırsam yarın boynuna, sar altın yaptırsam yarın boynuna.
Sıcak. Hava sıcak ama esintisi eksik olmuyor. O yüzden çok güzel.
Vallah güzellerin düşmanı çoktur.
Kümbetliler yürüyüşten geliyor. Günaydın.
Oy gelin gelin, sevdalı gelin,
<laughs> Misafirim vardı. Sen niye gelmedin? Kümbetliler çalışıyor sabah sabah.
öldürdün beni.
Hayırdır, günaydın.
Vallah güzellerin düşmanı çoktur.
Evet. Güler abla.
Oy gelin gelin, sevdalı gelin,
Günaydın. Kümbet'in güzeli geliyor.
Ay canım benim, sen daha güzelsin.
öldürdün beni.
Sen mükemmel bir insansın. Kalbinin güzelliği yüzüne yansımış.
Ay teşekkür ederim, sen de öylesin. Her şey. Günaydın Kümbet'in güzelleri. Kimse yok ortada.
Günaydın. Günaydın. Oh, günaydın Berkaycığım. Evlerde hareketlilik olsa da sokaklar şu saatte sakin. Zaten sıcak olduğu için çok fazla da çıkılmıyor.
Odası toz olmuş, dolabı duman.
Öğle saatlerinde.
Odası toz olmuş, dolabı duman. Uyan kömür gözlüm, uykudan uyan. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Uyan kömür gözlüm, uykudan uyan. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Ellerin elime değdiği zaman, ellerin elime değdiği zaman, ister ölüm olsun ister ayrılık.
En hareketli evde bizim ev herhalde. Şu anda en kalabalık olan.
Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Günaydın.
Hadi cümleteni.
Hadi sizi seviyoruz.
Bakın hepinize kendinize iyi bakın.
Haydi versen bana, ben çekeyim.
Cümlemize iyi bakın.
Hepinizi ayrı ayrı seviyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Siz de.
Yolunuz açık olsun.
Amca kendine iyi bak.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Ayrılmak her zamanki gibi zor oluyor. Babamın anısına dünden bugüne resimlerini paylaşıyorum sizlerle.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde. Yürüyorum sanki senin yanında.
Babamın mekanı cennet olsun, huzur içinde uyusun diyerek onu ebedi yerinde bırakıp gidiyoruz.
Sesin uzaklaşır her bir adımda. Ayak izin kalmadan gidiyorum.
Her zaman kalbimizde ve gönlümüzde yaşayacak.